Ses ses ses. Tamam.
Madımak var, havuç var.
Havuç var.
Bu dezah bol kepçedi. Bol bolcu Şaban Baba buradadır.
Şaban Baba burada.
Her şeyi iyisini satar bu adam.
Abla devam müşterisiniz buranın.
Ben bu pazara sürekli geliyorum da.
Evet. Çok güzel, ne güzel, organik, tertemiz.
Aynen.
Bereketli olsun, kolay gelsin. Yine döktürmüşsün. Organik ürünleri ne getirdin bu pazara, mamaklara?
Teşekkür ederim abim. Bugün hardal getirdim, madımak getirdim, efelek getirdim, ısırgan otu getirdim, yoğurt, yumurta, süt, süzme yoğurt, ceviz, ee, pekmezimiz, her şeyimiz doğal.
Evet. Evet. Ceviz. <laughs> Pekmez de var. Doğal değil mi? Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, doğal abi.
Şunlar da yoğurt mu oluyor abla?
Onlar da yoğurt abim. beş kiloluk inekten sağmaca yoğurtlarımız.
Yo yoğurt var.
Evet.
Bunlar taze taze ablacığım.
Taze taze günlük, günlük abi.
Yetiştiriyorsun.
Evet, evet, evet.
Bu başka pazarda çıkarıyorsun Gülşen abla.
Üretiyoruz. Haftada iki günde yirmi beş senedir ulustaki esnaflara satarım.
Esnaflara satarsın.
Tüm esnaflar Gülşen abla dediğinizde bilir.
Bilir değil mi?
Evet abim, evet. Evet, tüm esnaflar tanır.
Bunlar biter bugün değil mi?
Evet evet, Allah'ın izniyle öğlene kalmaz.
Müşteri, müşteriniz de hazır.
Müşterilerimiz de hep sabit.
Evet, evet.
Ürünlerimiz kaliteli olunca müşteri zaten geliyor, Gülşen ablanın yeri diye alıyorlar.
Gülşen ablanın yeri nerede?
Evet.
Saymakadın'da değil mi?
Evet. Evet evet, Gülveren Pazarı.
Gülferen Pazarı.
Evet, Mamak Gülveren Pazarı.
Sabah kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor Gülşen abla burayı bize söyle.
Sabahleyin burası, biz gece iki buçuk üçte kalkıyoruz, beş buçukta burada oluyoruz. Bura saat ikide kapanıyor.
İkide kapanıyor.
Evet.
Ona göre gelsinler değil mi buraya?
Ona göre gelsinler.
Bir de öncelikle de Gülşen abla anneler gününde kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
He.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Senin de.
Tüm herkesin anneler gününü kutlarım. Çok sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çıksınlar çıksınlar gelsinler mamaklar değil mi?
Evet evet, üretmek bizden, tüketmek sizden. Çıkın çıkın gelin.
Tarladan direkt sofraya taze taze.
Tarladan sofraya, tavuklardan, yumurtalar pazara, ineklerimizin sütleri hemen bidona, sıcak sıcak, taze taze. Çıkın çıkın gelin.
Teşekkür ederim Gülşen ablacığım.
Ben teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Falan yap ya da kavuruyorum.
Bulgurla yapıyorsun sen pırasa kavuruyorsun. Yumurta kırıyorsun abla.
Aynen, ıspanağı nasıl yaparsınız onun gibi.
Evet. Çok güzel ablacığım.
Nereyle görüşüyorum?
<laughs> Arkadaşlar bir gün yine cumartesi köylü pazarındayız Saymakadın'da. Hava ablamla Çavaktepe'de karşılaştım. Bir gün Hava ablayı pazarda görünce dünyalar benim oldu. Niye de Hava abla kendi üretiyor. Kendi el emeği, kendi göz nuru. Hava abla bu hafta pazara tezgaha ne getirdin?
Bugün ne getirdim? Bugün yumurtam var, sütüm var, ekmeğim var, peynir çeşitlerim var, tereyağı var, reçel var, salçalarımız var.
Evet. Evet. Kahvaltılık.
Sıvı yağlarımız var, ceviz var, hurma var, çekirdek var, turşu var.
Evet. Köy ekmeği getirdin.
Köy ekmeğimiz var, organik eşki maya kendimiz yapıyoruz, doğal ekmek.
Evet. Doğal ekmek.
Hı hı.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ablacığım doğal ekmek. Onu bir abla. Süt de getirmişsin.
Sütümüz de var. Ee, taze sağılma beş kilo sütümüz var.
Evet.
Taze köy ekmeğimiz var. Eşki maya fırından yeni çıktı.
Evet.
Almak isteyen gelebilir, buradayız.
Her cumartesi sabah saat.
Her cumartesi sabah sekizde yedide burada oluyoruz. Almak isteyen gelebilir.
Tamam Hava ablam. Peynir mi getirdin dedin?
Evet, peynir getirdim.
Nerede şu mu peynir?
Şu evet, bu peynir.
Peynir. Yoğurt getirdim.
Koyun yoğurdu getirdim. Tereyağı getirdim. Çökelek getirdim.
Evet.
Ondan sonra süt getirdim.
Evet.
Ee, yine çökeliğimiz var. Pekmezimiz var.
Pekmez var.
Köy yumurtası vardı, bitti.
Koy bitti.
Evet, köy yumurtası bitti.
Abo, nasıl abi gidiyor değil mi? Temiz.
İyi, şükür Allah'a şükür.
Temiz yaparsan bu iş oluyor.
Evet, temiz düzgün yaparsan oluyor.
Oluyor değil mi?
Oluyor, teşekkür ederim.
Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Hadi sağ olasın.
Babacığım kolay gelsin. Kolay gelsin babacığım. Saymakadın köylü pazarından hayırlı günler. Rahman abi gene döktürmüş. Rahman abi köylü pazarına bugün ne getirdin?
Abi bugün yumurta getirdim. Yumurta getirdim. Şunlara bak.
Evet.
Laş yumurtalar. Sarı sarı, beyaz beyaz.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Kuru bakliyatlar.
Kuruvat bakliyatlar evet.
Evet, kuru bakliyatlarımız var.
Evet.
Bulgur, yarma, nohut, mercimek, pirinç. Efendim çekirdeklerimiz var, cevizimiz var, üzüm var, ıska var.
Çekirdek. Evet.
Çeşitlerimiz bol Allah'a şükürler olsun.
Bol değil mi?
Evet efendim.
Yumurta kendi kendi ürünü bak. Direkt kümesten sofraya değil mi?
Aynen, aynen sofrada.
Süt de var burada.
Iska da var, evet her şey var abi.
Abi.
Buyur abim.
Sizin herhalde bir şeyden bir müzdaripsiniz saat konusunda değil mi?
Yani saat konusunda evet. Bir beşe kadar idare ederlerse çok sevineceğim.
Buradan Veli Şahin'e de duyurulur.
Başkanımıza da
Sayın Genel Bay Belediye Başkan Yardımcımız var Sibel Erdem. Şey, Sibel Emre. Aslında duysa tamam.
hepsine selamımız olsun. Hepsine selamımız, selamımız olsun. Beşe kadar, beşe kadar müsaade ederlerse memnuniyetle karşılayacağız. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi. Allah razı olsun.
Sen.
Sağ olun.
Sen.
Yoğurt, süt,
Süt. Şu süzme yoğurt.
süzme yoğurt, mayalı yoğurt, süt.
Mayalı yoğurt. Süt getirdin lan. Abla satış nasıl oluyor değil mi?
Şükür Allah.
Çok güzel.
Şükür Allah.
Kaç baş oranta geçirdin abla? Kaç baş oranta geçirdin?
Bir karı bir koca.
Bir karı bir koca. <laughs>
İki tane de çocuk var, onlara süt yoğurt evlerine hazır gidiyor.
İşte onu demek istedim. <laughs> Hayvan kaç tane abla bakırda? İki. İki tane. Hangi köy nereli?
Elma da.
Elma Dağlı. Çok güzel abla. Çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Sayın.
Burası Gülveren pazarı. Köylü pazarı.
Yağmurumuz iyi şükür. Sütü kaça veriyoruz? yüz otuz.
Süt düşmüş bu hafta.
Ne düşmüş, ben yüze alırım, sütçüm geldi, yağmurudu, vurdu.
Erzurumlu bak ne güzel konuşuyor hem de. Erzurumlusun değil mi? <laughs> Ağır.
Ağır. Öyle kaldım.
Dur geçsin bereket dursun. Gene taze taze getirmişsin. Ne getirdin bugün pazara?
Sağ ol abim, hoş geldin Safa abi.
Sağ ol. Pazara ne getirdik bugün? Al.
Pazara pekmez getirdim.
Evet.
Yumurta getirdim.
Yumurta getirdin.
Ceviz getirdim. Üzüm getirdim, siyah üzüm.
Üzüm. Yemlik.
Yemlik var.
Evet.
Hepsi var, yoğurt var.
Yoğurt var taze taze.
Taze taze abim getirdim.
Evet. Dur vatandaşa da sorak. Dur anneciğim.
Buyur abim.
Dur. Paşam devamlı alıyorum buradan. Nasıl yoğurt? Her hafta gelen güzel organik ürünler var.
Yıllardır müşterim zaten Arif abim.
Abi.
Yıllardır. Yıllardır.
Taze taze. Evet.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Evet anneciğim. Ceviz anneciğim, ceviz nerenin?
Kırıkkale keskin.
Kırıkkale keskin cevizi.
Kırıkkale keskin.
Anneciğim saat ikiye bitiriyoruz değil mi bu ürünleri?
Evet, saat dört gibi beş gibi geliyoruz. Saat ikide pazarı bitiyor Gülveren'in.
Sabahleyin.
Evet, sabahleyin.
Evet.
Buradayız. Buyursunlar gelsinler bütün vatandaşlarımız.
Taze taze gelsin tatlılar değil mi?
Evet, taze taze gelsinler. Cevizimiz ince kabuk.
Evet.
Çürüğü çıkmaz, sağlamdır abi.
Ha, şuna bak arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten. Bir de burayı söyle anneciğim, adresi söyle.
Gülveren pazarı burası.
Gülveren Pazarı.
Evet.
Cumartesi günleri kuruluyor.
Cumartesi günleri burada. Öğlenece, öğlenden sonra bitiyor pazar.
Bitiyor değil mi?
Evet abi, bitiyor.
Taze taze yoğurt. Yoğurdun ablacığım.
Yoğurt o yüz lira.
yüz lira.
yüz elli, iki, iki, üç kiloluk yüz elli.
yüz elli. Süt. Süt kaç lira?
Sütler yüz kırk.
yüz kırk lira.
beş kiloluk yüz kırk.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bereketli olsun.
Bütün vatandaşlarımızın, sizlerin anneler günü de kutlu olsun abim. Sağ ol.
Tamam, dur anne. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle Arife teyzeme diyorum ki, Arife teyze anneler günü kutlu olsun.
Razı olsun cemil.
Biraz ses. Köylü pazara ne getirdin bugün ev köyden?
Süt, yoğurt, madımak, maydanoz,
Süt, yoğurt. Evet. Bu şu ne anne?
öfelek,
Öfelek. Bunu ne yapıyor bu öfele?
dolma sarıyorlar.
Dolma sarıyorlar başka?
Başka bir şey kavrulur.
Kavruluyor ha. Bunu nasıl kavuracak bize onu söyle.
Nasıl kavuracağım? Ispanak kavuru gibi kavuracağım.
Ha, ıspanağı bir değişik jenerasyonu. Tamam.
Yumurta koyacağım, tamam.
Senin tezgahta ne var? Peynir, çökelek var.
Süzme yoğurt, yemlik,
Yemlik.
maydanoz,
Şu da sen getirdin ondan.
ora ayrı.
Ayrı mı? Tamam. Kolay gelsin, bereketli olsun, hayırlı işler.
Sağ ol.
Konuşalım, sıkıntı değil.
Evet abim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Buraya cumartesi günleri köylü pazarı kuruluyor.
Evet, cumartesi günü doğal organik ürünler satışı gelir orada.
Evet.
Doğal organik ürünler hepsi abi. yüzde yüz garantili ballarımdır. Ham balların, ham bal diye geçer. Doğal ballar ham bal diye geçer.
Buranın adresini söyle paşam.
Mamak, Mamak ilçesi, e, Mamak Gülveren, Gülveren kapalı pazar yeri.
Pazarı, köylü pazarı. Tamam mı?
Evet.
İyi de var abi.
İyi de Isparta'nın birinci doğal organik ürün. Zonguldak kendi köyümüzün, kendi şeyimizin fındığı.
Ha, bunlar hepsini köyden getirdin.
Evet, köyden götürüyorum Zonguldak hepsini efendim.
Şunlar ne abi?
Bunlar çam kozalak, Alanya'da özel yaptırıyoruz efendim bunu. Çam kozalak, keçi boynuzu, çam kozalağı özel yapılıyor efendim bunlar.
Keçi boynuz biliyorum. Herhalde.
Antalya'da yapılıyor. Kendimiz olmadığı için kendi, diğerleri hepsi Zonguldak'tan gelir. Arıcı belgelerimiz hepsi burada.
Arda var, bal da var.
Hepsi var. Polen var. Polen arı ekmeği. Şu polenimiz de taze polen geçer. Yaş polendir. Şu şekilde.
Evet abi.
Şu da arı ekmeği diye geçer. Ferga diye, diğer adı da fergadır.
Teşekkür ederim abi.
İlaçlık ballardır. Hepsi ilaçlı doğal organik ürünlerdir.
Kolay gelsin.
Ben çiliş abi. Pazarda yüz lira, elli lira, burada yüz lira.
yüz lira abi. Şöyle yeri.
Altı buçuk. Tam altı buçuk.
Ablacığım devamlı mı alışveriş yapıyorsunuz buradan?
Evet.
Nasıl taze ürün sabah sabah güzel taptaze.
Yo, bu, bu pazarın bütün ürünleri güzel zaten. Ben on bir sene, on iki senedir buradan alışveriş yapıyorum.
Buradan alışveriş yap. Çok güzel, çok güzel ablacığım.
Sibel Hanım'dan alıyorum.
<laughs> Gül.
Sibel Hanım pazarın gülü.
<laughs> Görüyorsun değil mi Sibel Hanım?
Sen kilo şeyini tartıyorum.
Evet.
Müşteri geliyordu, tartamadım.
Müşteri ilişkileri de çok iyi.
Evet, evet.
Sibel ablanın
İlişkileri on numara.
Duyan değil mi Sibel abla, bak ne güzel.
Ee,
Sibel abla torba yoğurdu.
torba yoğurdu abi, süzme.
Süzme.
Bu ara sütlerimi çok uygun veriyoruz.
Sütlerin bidonunu
Bidonu mu? yüz otuza veriyor.
yüz otuza veriyor.
yüz otuz.
Düşmüş bu hafta süt.
He he, düştü sütler çok ya.
Süt bu hafta düşmüş yani.
Nerede seyredeceğiz?
Bu nasıl burada seviyor musun pazarı?
Alışveriş. Ya, ya köylülerin emeğine, emeğine sağlık. Toprakla uğraşan insanların mecburi tarladan sonra da getiriyor.
Direkt tarladan sofraya getiriyor değil mi? Bir de kendileri belli, taze olduğu da belli.
Yani tabii, tabii, taze, hepsi taze, hepsi taze.
Değil mi abi? Genel ihtiyaçlar, kahvaltı ihtiyaçlarınızı alıyorsunuz abi.
Ya he, her, hepsini buradan alıyorum ya.
Hepsini buradan alıyorsunuz. Çok güzel abi, çok.
Ya ellerine sağlık, emeklerine sağlık abi.
Ne güzel bir şey. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abi.
Ne demek? Ben teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin. Hayır.
Arkadaşlar Yozgat'ın yanındayız sevgili abi. Abim bu hafta Yozgat Evcilik Köyü'nden ne getirdin ya?
Abim koyun yoğurdu getirdim.
Evet.
Cam, camız yoğurdu getirdim.
Evet.
Çökelek getirdim.
Çökelek getirdin. Abi bir dakika.
Peynir, peynir getirdim.
Abicim pazardan alışveriş yapıyorsun. Tertemiz. Beğeniyorsun değil mi böyle köylü pazarını?
Tertemiz, pırıl pırıl.
Bir daha söyle abi.
Tertemiz, pırıl pırıl.
Pırıl pırıl değil mi? Gönül rahatlığıyla sofraya. Devamlı alışveriş yapıyorsun pazardan abi.
Yok, kırk yılda bir <laughs> ilk defa
Bugün ilk defa geldin. <laughs> Abi harika. Ama abi gel, buranın müdavimi olursun bundan sonra.
Nasıl? Nasıl?
Her şeyi getiriyorlar.
Tertemiz.
Kolay gelsin, afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize köylü pazarından hayırlı günler. Köylü pazarında Sibel ablanın müşterileri, daimi müşterileri var. Ablam da alışveriş yapıyor. Ablacığım kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun.
Devamlı Sibel abladan alışveriş yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz ablanın organik, direkt tarladan sofraya?
Ya bizim e, amacımız zaten şu an gündemde olan hani pestisitli ürünler var ya.
Evet.
Amacımız hem köylüyü geçindirmek, onlara katkı sağlamak, hem de doğal beslenmek.
Ne güzel, ne güzel.
Çocuklarımızın hastalanmasını istemiyoruz. Ama keşke imkan olsa da bütün semtlerde köylü pazarları açılsa.
Kutup pazarı olsun değil mi?
E, kesinlikle. Ya ben mesela pazarda bunları bulamıyorum.
Evet, evet. Aradığın zaman
Evet evet. Elma bile alamıyorum ben pazardan. Ama burada her şeyi bulabiliyorum.
el. Evet.
Yani onların da emeğine sağlık. Allah hayırlı uzun ömürler versin onlara.
Teşekkür ederim ablacığım.
Öyle diyelim. Bu şekilde yani.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Gülveren köylü pazarındayız. Hayat abi. Ya bu Gülveren pazarı pazar da ama yok yok. Kırıkkale'nin taze keskin çekirdeklerinde. Köyden direkt sofraya. Bir de Hayat abi de.
Ee,
Hayat abi o ne Hayat abi, o da çan mı?
abi bu da çanımız olur yani. Milleti şey yapıyoruz ya, uyandırıyoruz abi.
Evet Hayat abi.
Çalıyoruz, milleti uyandırıyoruz yani.
Hayat abi sende on barınağında on bir şey var herhalde.
Evvel Allah'ın izniyle.
Değil mi? Meslek var. Bunlar ne oluyor Hayat abi? Bunlar yapıyor.
Abi bunlar işte tencere, işte hani tava, işte bunlar yani ihtiyaç olanlar, tabii ikinci el ihtiyaç olanlar e, alıyor işte.
İkinci el değil mi? İkinci, ikinci el evet. Evet. Çekirdek getiriyorsun.
Tabii Kırıkkale meşhur çekirdek.
Kırıkkale meşhur çekirdek.
Keskin Kırıkkale, evet doğrudur.
Kesin. Hayat abi kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği?
Abi ben esas mesleğim emniyet mensubuyum ben.
E, emeklisin.
Emekliyim. İşte bu işleri yapıyoruz artık.
Bu işlere çok güzel bir şey Hayat abi.
He. Yani boş durmaktansa mecbur rızkımızı böyle kazanıyoruz bir şekilde yani.
Ne güzel. Evet evet ne güzel Hayat abi, çok güzel. Hayat abi bura köylü pazar oluyor Gülseren.
Doğrudur. Köylü pazarı.
Gülseren pazar.
Doğru.
Kolay gelsin abi Hayat abi.
Allah razı olsun.
Çekirdeğin kilosu seksen lira.
Abi seksen lira doğrudur. seksen lira.
Kolay gelsin abi, hoş geldin. Berabersiniz ablamla. Ne güzel bir şey, ne güzel. Kolay gelsin, bereketli olsun. Köylü pazarında indirim başlamış taze taze. Elma Dağı, Yeşildere'nin taze yumurtası, sütü, peyniri, taze balı amcam getirmiş kurut gıdasıyla görüyorsunuz arkadaşlar. Evet amca kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun.
Hı.
Evet. Amcam hem bak ne güzel bak güzel bir şey yapıyor. Hem bu köylü pazarına yetiştirdiği ürünleri getiriyor. Amca ya şöyle tak. Evet amcacığım kolay gelsin, bereketli olsun. Pazara ne getirdik bugün pazara?
Pazara bugün tavuk yumurtası, süt, süt, bal,
Evet, süt, bal, bal kendi kendi evi şey kendi kuru gıda, yumurta.
evet,
Evet.
Kaz yumurtası da var.
Kaz yumurtası da var. Çok güzel.
Ama bugün getirmedik.
Gülseren köylü pazarında gelsinler.
Gülveren
Gülveren köylü pazarına gelsinler. Taze taze amcam hangi ismini amca?
İsmail.
İsmail amcamın yerinde güzelce alışverişini yapsın. İsmail amca bir de bir şey gördüm, besicilik gördüm, kurbanlık gördüm.
Kurbanlık.
Bu nasıl oluyor şimdi?
Kurbanlık e, yapıyoruz.
Evet. Direkt kesip veriyorsunuz mu vatandaşı, bir de onu anlat sen bize.
Kesip dörde bölüp veriyoruz.
Dörde bölüp veriyorsunuz. Çok güzel. Öyle tesisleriniz var. Harika. Şimdi elinde kurbanlık var, ne var? Tosun var, düven var, inek var.
Tosun, erkek.
Erkek tosun var. Yer nere? Yeri söyle, bir daha söyle yeri.
Elma Dağı Yeşildere yolu üzerinde.
Elma Dağı Yeşildere yolu üzerinde. Çok güzel, çok güzel. Bütün başkentleri bekliyoruz. Kolay gelsin amcacığım. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Burası Gülseren Pazarı. Köylü pazarı.
Yağmurumuz iyi şükür. Sütü kaça veriyorsunuz? yüz otuz.
Süt düşmüş bu hafta.
Ne düşmüş, ben yüze alırım, sütçüm geldi, yağmurudu, vurdu.
Erzurumlu bak ne güzel konuşuyor hem de. Erzurumlusun değil mi? <laughs> Ağır.
Öyle kaldım.
Dur Tokadın abi.
Abi.
Kilosu kaç lira abim?
iki yüz lira.
iki yüz lira.
Tokat'ın cevizi.
Bal var abi. Bal nerenin?
Bal Erzurum'un abi.
Erzurum'un. Kahvaltı. Çekirdek var sende abi.
Çekirdek var. Kırıkkale çekirdeği.
Kırıkkale çekirdeği.
Gemlik zeytini.
Gemlik zeytini. Zeytinyağı.
Zeytinyağı. Ayvalık.
Her cumartesi geliyorsun buraya abi.
Her cumartesi geliyorum abi.
Her cumartesi geliyorum.
Her cumartesi buradayız inşallah.
Kolay gelsin abi.
Bekleriz müşterilerimize.
Bereketli olsun abi.
Ben çiliş abi. Pazarda yüz lira, elli lira, burada yüz lira.
yüz lira. Şöyle. Amacım kolay gelsin.
Kolay gelsin babacığım. Anneciğim kolay gelsin, bereketli olsun. Ha işte böyle bir emekçi annenin ellerinden öpülür. Bunlar ellerine topladık. Bunun ismi neydi anne?
Sirken otu abi.
Sirke.
Hı hı.
Anneciğim bu sirke otunu nasıl yapıyorlar? Mesela tavada nasıl kavuruyorlar, nasıl yemeğini yapıyorlar?
Ispanak gibi pişirir.
Ispanak gibi.
Hı hı, ıspanak.
Ama çok yarayışlı diyorlar değil mi?
Evet abi.
Ne getirdin bugün pazar anneciğim köyden?
Biz buna labada diyoruz. Ebe gömeci.
Labada. Demek ki şunlar da kuru gıda.
Hı hı, onlar da kuru gıda.
Şunlar anne.
Kantron yağı abi.
Kaltıran yağı, turşu, sirke.
Kendimiz yapıyoruz. Bunlar da turşu, elma.
Bunlar hepsi kendin yapıyor değil mi anneciğim?
Tamam, evet abi.
Kendin yapıyor. Ne güzel bir şey, ne güzel bir şey anneciğim. Afiyet olsun, kolay gelsin.
Abi nerede yayınlayacağım onu?
Niye ya, iyi değil mi köylünün hali perişan değildi ki?
Değil tabi, şu halimize bak, ışımadan geldik de konuştuk, buralara konduk.
Bitirme bitmiş, tezgahında bir şey kalmamış, var mı bir şey?
Ha, tezgah duruyor da.
Ne var ne kaldı? Süt, yoğurt.
Koyun sütü.
Koyun sütü. Koyun sütü. Kaçlık? Bidonu kaç lira? Beş kilosu.
beş yüz. Kilosu yüz lira. Bidonu beş yüz.
Yüz lira. Bidonu beş yüz lira. Koyun yoğurdu.
Koyun yoğurdu, koyun sütü.
Koyun sütü. Kolay gelsin. Bal verdim, bu şifa mı?
Hoş geldin.
Sağ ol abi. Bal harikaymış.
Balım harikadır, güzel. Köy balı Erzincan yöresinin çok güzel.
Erzincan yöresinin.
Evet, hoş geldin.
Sağ ol abicim, canı yerim.
Balım, bekmezim, zeytinyağı Aydın'dan, bekmez Nevşehir'den çok güzel.
Doğal koy bitmesin.
Doğal köy bekmez, evet.
Yaprak tuzu.
Yaprak tuzu.
Evet abi.
Baharatlarımız Antep'ten geliyor. Nar eskisi Antep'ten geliyor.
Evet abi. Burayı tanıt, bir de kendini tanıt abi.
Ben Yozgat Yörköylüyüm.
Evet.
E, köy ürünleri satıyoruz pazarlarda.
Yer, Yerköy hangi köyündensin abi?
Çamlıbel.
Çamlıbel köyünden. Çok güzel.
Çamlıbel köyünden elimizden geldiğince köy ürünleri satmaya çalışıyoruz.
Evet abi.
Herkese hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür.
Bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Bak. Babacığım kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın baba.
Babacığım bu ne oluyor? Bu ne? Ablam alıyor bak. Demek ablam ya Erzurumludur yüzde yüz ya Karslıdır.
Yok, hiçbiri değil. Bu işlere merak.